Ölüm hiçbirimizin bu dünyada karşılaşmak istemediği ama acı olan bir gerçek. Her ne kadar gerçek dünyadakilere hüzünlensek de oyun dünyasında da kaçınılmaz hadiselerden biridir ölüm. Hayat verdiğimiz ve onlarla bağ kurduğumuz karakterleri de bir şekilde alıp götürmesi biz oyun severleri derinden etkiliyor, öyle değil mi? Daha önce bununla ilgili bir video hazırlamıştık sizlere. Adına da Gamerlar da Ağlar demiştik. Dilerseniz o videoya da sağ üstteki kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Bu videoda ise ona ek olarak bizleri derinden etkileyen oyun karakterlerimizin ölümlerini anlatan Gamerlar da Ağlar 2. bölümü ile karşınızdayız. Başlamadan uyaralım, bu video oldukça fazla spoiler içerir.
It gets us out of bed in the morning.
İlkeleri olan bir gangster olan Tommy kendi ailesi tarafından ihanete uğradı ve polisle işbirliği yapmaya başladığında aslında içten içe kendi ölümünde tescillediğini biliyordu. Don Salieri'nin hapse gönderilmesine yardım ettikten sonra girdiği savaştan sağ çıkmayı başardı. Birkaç yıl karısıyla birlikte münzevi bir hayat yaşadı. 50'li yılların başında ise iki gangster Omerta yasasını çiğnediği için Tommy'yi evinin önünde öldürürler. Duyduğu son sözler ise Salieri'nin saygılarını ilettiğidir.
Mr. Salieri sends his regards.
Tommy bir aziz değildi ama kendine has belirli ahlak ilkelerine sahipti. Yetiştiği tabanı sırt çevirmek her yiğidin harcı değildi ama o yapmıştı. Tommy belki de geçmişte yaptıklarını unutmak ve hayata dair yeni bir sayfa açmak için böyle davranışta bulundu. İyi veya kötü, arasında sıkışmış ve taraflar arasında gidip gelmiş Tommy Angelo, son zamanlarında doğru olanı yapsa da bunu hayatıyla ödedi. Gezegenin ekosistemine güçlü bir şekilde bağı olan ve onu kurtarabilecek tek kişi olan Aerith, Cetra kabilesinin hayatta kalan son üyesiydi. Cloud Strife ve Aerith ikilisi her ne kadar mutlu bir oyun sonunu vaat etse de artık sadece keşke diyebiliyoruz. Unutulmuş şehirde bir dua sırasında 7 metrelik bir kılıçla delinmesi oyuncular için oldukça şok edici ve beklenmedikti.
1997 yılında oyunların ölüm konseptini bu denli yansıtmaları çok konuşulmuştu. Oyun severler her ne kadar Aerith'in sonraki oyunlarda dirilmesini istese de yapımcılar buna şiddetle karşı çıktı. Karakteri tasarlayan Tetsuya Nomura, ölümün gerçek hayatta da ani geldiğini, dramatik duygulardan ziyade arkasında büyük bir boşluk bıraktığını ve bundan dolayı Aerith'in kaderinin hiçbir zaman değişmeyeceğini ifade ederek oyun dünyasına büyük ve düşündürücü bir iz bıraktı. Yüksek tepelerden en derin çukurlara uzanan bir hayat bu. Asil ve saf bir kahraman olma potansiyeline sahip Arthas Menethil, yapması gereken dehşet davranışlar yüzünden ölüm ve yıkım yoluna saptı. Lordaeron'un genç bir prensi ve yetenekli bir paladin olarak dönen Arthas, bir kasabanın sakinlerinin canavara dönüşmesini engellemek için kanlı bir tasfiye gerçekleştirmek zorunda kaldı. Bu olay onu değiştirdi ve sadece şeytan Mal'Ganis'ten intikam almak isteyen biri haline getirdi. Bu süreçte Jaina ve Uther gibi destekçilerini kaybetti.
Only darkness before me.
Gözü dönmüş prens Mal'Ganis'i yenmeyi başardığında işlerin hemen yoluna girmeyeceğini anlamıştı. Zira lanetli kılıcı Frostmourne ruhunu tüketmiş ve prensin iyi duasında kalanları da kaybetmesine neden olmuştu.
Without its master's command, the restless Scourge will become an even greater threat to this world.
Süreç içerisinde Lich King'in bir askeri oluverdi. Utanç verici eylemlerden sonra Lich King ile birleşerek kimliğinden ve insanlığından vazgeçti.
Control must be maintained. There must always be a Lich King.
Frostmourne'un yok edilmesinden sonra öldürdüğü babasının hayalet kollarında can verdi. Oyun severler de asil bir kahramanın bile yolunun her zaman parlak olmadığını deneyimlemiş oldu.
It's almost time, Yuri. Meeting will be on the second floor.
John MacTavish veya lakabıyla anmamız gerekirse Soap, aşırı milliyetçi bir partinin lideri Vladimir Makarov ve Yuri'ye yönelik bir suikastten kurtulduğunda sadece birkaç dakikası kalmıştı. Son anlarını ise Kaptan Price'a Makarov'un Yuri'yi tanıdığını anlatmaya ayırır.
Look at me! You're all right! Yuri! Grab him! We have to move now!
Soap savaş alanında ve elinde silahla hayatını kaybetmez. Ancak masaya yatar ve basit cümleleri zar zor bir araya getirebildikten sonra son nefesini verir. Eğer Soap cephede ölseydi belki şu an için normal bir ölüm olarak hatırlıyor olabilirdik bu anı. Ancak masada acınası halde oluşu bizleri derinden yaraladı muhakkak. İlk bölümden beri yanımızda duran Soap iyi bir asker olmaya çok yakındı. Ama nihayetinde bunun yerine efsanevi bir insan haline geldi.
Oh no, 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 no! Soap! No, no, no! Soap! You have to go now! Get off me! I'm sorry.
What are y'all doing out this way?
Oh, just passing through. You two live nearby?
We do. A few hours down the hill. Y'all should come back with us, restock.
Naughty Dog'daki geliştiriciler bize Joel'in salgından önceki hayatıyla ilgili çok da ayrıntı vermedi. Bir kızı olduğunu ve onu yalnız büyüttüğünü biliyoruz. Çok çalıştığını da biliyoruz. Ancak tüm dünya çökmeye başladığında çocuğunu kurtarmak için çabaladığını ama başaramadığını da gördük. Bu durumda kendini mi suçladı? Şüphesiz.
Because they have.
Nora, all clear?
He's out. Put him against the wall.
İlk Last of Us oyununda Ellie ile arasındaki bağın nasıl kurulduğunu gördük. Sonra ise kaba ve genellikle konuşmayan Joel'in Ellie'yi ameliyat masasından kurtardığı ve belki de tüm insanlığı feda ettiği bir sahneye tanık olduk. İpler de burada kopuyor aslında. Joel, Ellie'yi kurtarmak için girdiği ameliyathanedeki ateş böceği üyesi doktoru öldürmüştür. Ancak ikinci oyunda karşımıza çıkan Abby bu doktorun kızıdır ve yıllarca içinde intikam duygusunu besleyerek büyütmüştür. Eline geçen ilk fırsatta da Joel'i acımasızca öldürür.
Guess.
Why don't you say whatever speech you got rehearsed? Get this over with.
Tourniquet his leg. Do it.
Don't you fucking move.
Clear out. You stupid old man. You don't get to rush this.
Pin her down! Get off me! Get her hand! Get the fuck off me!
Bu ölüm ile birlikte oyun severler hatırlarsanız oyunu ve Naughty Dog'u büyük bir tepki yağmuruna tutmuştu. Ama bütün bunlar nihayetinde oyunun yapmak istediğinin aslında başarıya ulaştığını gösteriyordu. Ölüm o kadar ani ve beklenmedikti ki onun yarattığı boşluğun varlığını kimse kabullenmek istemedi. Joel ile olan duygusal bağımız o kadar güçlüydü ki kimimiz bağırdık, çağırdık, kimimizse herkese oyunu almamalarını bile söyledik. Neden? Çünkü Joel kızını kaybetmiş, ancak başka bir kızı hayatı pahasına korumuş, kollamış, ona baba olmuş bir adamdı. Peki sizce Joel böyle bir ölümü hak etti mi?
Joel, get up. Joel, fucking get up. Please stop. Please don't do that. Joel, please get up.
We did it. Yes, we did. It's quite a view.
En sert adamı bile gözyaşlarına sokacak anlara sahip Mass Effect serisinde belki de izlenmesi en acı verici olay Shepard'ın amiri ve akıl hocası David Anderson'ın kurtarılamamış olmasıydı. İlk bölümde kahramanımızın bir Spectre olmasına yardım eder ve Normandia'nın komutasını verir. Üçüncü bölümde ise ana kahramanla Citadel'e gider. Ancak Illusive Man tarafından kontrol edilen Shepard'ın elleriyle midesinden vurulur.
Cerberus'un liderini yendikten sonra galaksinin geleceği için savaşın son anlarını koruyucusu ile birlikte izleyerek yaşamını yitirir.
What about you? Ever think about settling down?
Yeah. I like the sound of that. I'm not sure I'd be much good at it, though.
Sure you would.
Anderson seride hiçbir zaman ana karakter olmamasına rağmen son anları büyük bir duygusal ağırlık taşıyor.
Thanks.
Think how proud
Ölümdür aslında tüm hikayenin sonuna geldiğimizi işaret eden ve bizi her zaman kah destekleyen, kah yolumuza taş koyan. İster yaşadığınız yerden kilometrelerce uzakta olun, ister uzayda yaşayın.
I don't know about that. Not everything I've done is something to be proud of.
Ölüm daima sahibini bulur.
God. Feels like years since I just sat down.
I think you earned a rest. Anderson?
Hmm.
Stay with me. We're almost through this.
You did good, son. You did good. I'm proud of you.
Thank you, sir. Anderson?